Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün G T A beşte bakın. Yani son menü hile kullanıcıları menü yükledi ama yani çoğu kişi bunu bilmiyor. Bakın o nedir? Bu kısa bir video olacak. Ama aslında ben bunu sorsam atsam hmm, bilemiyorum. Bilemiyorum. Arkadaşlar F sekize basın ve F sekize basın. Söylemem. Basalım. Player Optimus Player Weapon da deyin arkadaşlar. Sniper Rifles Hawaii Sniper Sniper M K iki. Basın arkadaşlar. Bakın aşağıya gelin. Bakın burada iki tane şey var. Night Vision Scope, Thermal Scope. Ben en çok Thermal Scope bakın. Arkadaşlar hatırlarsınız ki bir tane görevde biz şey görevinde hmm, bakın bir tane görevde, hatta bayağı görevde, bayağı dedim de iki tane falan görevde bakın bunu kullanmıştık arkadaşlar. Bakın detay kullanıcı kullanıcı kullanıcıların yani çoğu bu sniper özelliğini biliyor. Bir de Night Vision var bakın. Bu da ama ben şimdi bunu gö ben gösteririm ama G T A beşte e, grafiksiz, grafik e, modsuz karanlık pek karanlık olmuyor. Yani böyle tenha hiç karanlık, biraz karanlık olan yerlere giderseniz de bunun farkını arkadaşlar görebileceksiniz. Şöyle hemen. Yani ben bu videoyu Shorts'a atarım da Shorts'a nasıl atarım onu pek bilmiyorum arkadaşlar. Ya Shorts'a atarım ya normal kanala atarım. Bu günümüzün ikinci videosuydu. E, söz vermiştim günlük beş kere video atacağım diye. Görüşürüz arkadaşlar.